Hepsini ben de gördüm. Bu yavşak yok artık.
Za każdym razem jak was widzę, mogę z wami we dwójkę? Ines, foteczkę chcę. Wiemy? Nie, ja nie chcę.
Hiçbir sorun yok. Atalanta taraftarları kalabalık yürüyordu. Bu polisler çok artist. Önlerini kestiler. Olay olmayacaksa da adamları tahrik ediyorlar. Hiçbir şey yokken. Bak ortada siyahlar. Gidenler Atalanta taraftarı. Ve hiçbir olay yokken dünyanın her tarafında it ittir ya. Hiçbir şey yok, artistlik yapıyorlar. Ya adamlar oteline gidiyor. Önümden geçtiler az önce. Ne sağ bağıran ne çağıran.
Atalanta!
Hiç kavga yok, dövüş yok. Öyle bir panik yapıyorlar, bir artistler. Dünyanın polisi yığıldı, dünyanın olay oldu diyecek lan. elli tane Atalanta taraftarı yok ya. Adamlar büyük ihtimalle oteline gidiyor. Bir anda biriktiler. Vay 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 vay. Kahramanlara bak sen. Hiçbir sıkıntı yok. Dünyanın her yerinde herhalde eğitimsiz artistleri yapıyorlar polis. Sadece Türkiye'de değil. Adamları alıp oraya sıkıştırdılar. Sokağın arasında. Caddede yürümesine izin vermiyorlar. La yavşaklar, bu adamlar havada mı uçacak? Topu topu yirmi otuz tane adam ya. Takımları yenilmiş. Ne sar, ne bağırıp ne çağırıyorlar. Hiç kimseye rahatsız etmediler. Sirenleri çaldılar, önlerine geçtiler.
Belki elli tane araç geldi. Hiçbir şey yok.
Я могу пройти.